Diyormuş. Konuda İpek Hoca olunca dayımı bir haber vereyim, bir çağırayım şeyiyle geldi. Aslında çok da iyi ettim. Bizim sizinle konuşmak, tanışmak, İpek Hoca'yı anlatmayı biz istiyorduk. Ama bunu kabul etmiyorum. Okul idaremizden inşallah İpek Hocamızın vefat yıl dönümünde bir hatim okurlar, çağırırlarsa, farklı bir programda yapılırsa biz de İpek Hoca'nın evlatları olarak mutluluk duyacağız.
Tabii ki. İnşallah hocam.
Sevgili öğrencilerim, İpek Hoca eskiden Melek Hoca'ymış. Melek Hoca olmadan önce
Hasan hocaymış.
Latifa'nın Hasan, kendi marangoz meslek olarak, esas mesleği marangozluk. Abisi marangoz olduğu için tabii ki o dönemi kısaca söylemeden İpek Hoca'nın ne yaptığını anlamanız zor. Sevgili öğrenciler, Kur'an-ı Kerim'in yasaklandığı, Kur'an okumanın yasaklandığı, hele hele ezbere hiç yapılmadığı, yapılamadığı, dini kitapların mağaralara gömüldüğü, şu bizim Yahyalı'nın mağaraları var. O mağaralarda dini kitapları herkes götürdü oraya bıraktı. Biz çocukluğumuzda çıkar oradan okuyacağımız kitapları bulurduk kızım. Yani öyle bir ortamdı ki, öyle bir ortamdı ki din adına hiçbir şey yapamazsınız. Kızlarım, ben Veysel hocanızla beraber okuduk. Bu okulda da 2013 yılına kadar da bu okulda çalıştım. Yani aslında sizlerden biriyim, hocalarınızdan biriyim. Size söylemek istediğim şey şu, gerçekten İpek Hoca çalışmalarıyla çok önemli bir insan. Ders okuyacak, okutacak kimse yok. Kur'an okuyacak, hafızlık yapacak, hafızlık yaptıracak kimse yok. Hoca efendiler var, hoca efendiler bizi yakalarlar da hapse atarlar diye kimse okutamıyor. Böyle bir dönem. Eskiden şimdi böyle başörtüsüyle şeyle geliyorsunuz, burada okuyorsunuz ve İmam Hatip diyeceksiniz, Allah diyeceksiniz, böyle bir şey yok. Biliyorsunuz Sultanahmet Camii'nde namazları Türkçe ibadete başlandı. Türkçe ibadetler yapılmaya başlandı. Amaç neydi? Türkiye'yi tam anlamıyla İslam dininden uzaklaştırmak, eski kültüründen uzaklaştırmak. Yani bir anlamda Hristiyanlaştırmaktı esas proje. İşte İpek Hoca böyle bir kıtlık zamanına denk gelir kendisi. Okumak ister, okuyamaz. Tabii askerliğe gider. Geldikten sonra, askerlikten geldikten sonra hocaları arar. Hoca, hangi hocaya gitse belli bir dönem okutur. Ondan sonra Hasan Hoca bizden bu kadar, daha fazla gidemez. Tabii hangi hocaya gitse okutmak isteyenlere rica ettiğinde ne yapar? Belli bir şeyden sonra hoca bildiğini anlatır. İpek Hoca daha fazlasını ister. Tabii bu şeyler devam ederken tüm hocalar biter. İşte kendisi Mısır'a gitmeyi düşünür. Mısır'da El-Ezher Üniversitesi var biliyorsunuz. Fatimiler döneminden kalma. Kültürümüzde biraz da hatırlamış olun. Bu El-Ezher Üniversitesi'ne gideyim orada okuyayım bari derken Hacı Hasan Efendi rahmetullahi aleyhe intisap eder. Kavacık'ta Kalender Camisi'nde şey olan var ya türbesi. Tabii ki Hacı Hasan Efendi intisabından sonra bir gün yanına çıkar. Üzüntülüdür İpek Hoca. Gitmeyi de düşünüyor. Hatta Kavacık'a Hacı Hasan Efendi'ye son gidişinde diyor ki hanımına, anama der, ben şeye gideceğim, okuyacağım. Tamam diyor, git diyor. Anam ne diyecek? Ondan sonra Hacı Hasan Efendimiz rahmetullahi aleyh dinler. Efendim ne yaptıysam tüm hocalar beni artık okutamayız diyorlar. Bundan sonra sana vereceğimiz bir şey yok diyorlar. Ne buyurursun der. Hacı Hasan Efendi rahmetullahi aleyh şöyle eteğini, beyaz bir şey vardı, cübbesi vardı. Eteğini şöyle açar. Hacı Baba'ya doğru, İpek Hoca'ya doğru eteğini şey yapar. Hasan Hoca seni de Allah okutsun der. Bu İpek Hoca'da dönüm noktasıdır sevgili öğrenciler. İpek Hoca bu şeyden sonra diyor ki kendi ifadesiyle, kendisinden dinlemiştim. Tüm önüm açıldı diyor. Şimdi elinde kitaplar, lügatlar, kaynaklar hepsi en zor tefsir diyor. En zor tefsir okuyorum, en zor hadis kitaplarını okuyorum. Yani nereye diyor elim atsam önüm açılıyor. Tabi İpek Hoca ondan sonra şey yapar. Derler ki mahallede Yenice Mahallesi imamlığı boş.
Hasan Hoca derler, gayretine bakarlar. Sen derler buraya imam ol. 1950'ler sevgili öğrenciler. Bazı şeyde imamla Develi'ye sınava gider. Abdullah Devellioğlu Hoca. Bu kitap olan var ya. Veysel hocamız anlatmıştır size. Tabii ki orada sınava girdiklerinde karşısındakine hem sesi güzel, İpek Hoca'nın sesi de benim gibi çok şey değildi yani. Yani çok bir mikrofonluk sesi yoktu, öyle diyeyim. Tabii ki girmiş olduğu sınavda 4 soru sorarlar. Abdullah Devellioğlu Hoca aslında kendi İslam hukuku kitabı yazar olduğu için 4 soruya İslam hukukundan cevap isterler. İpek Hoca 4 mezhepten cevap verir çocuklar. Siyasiler derler ki olmaz. Eskiden böyle, şimdiki bir şey yok. Sevgili öğrenciler, öyle siyasiler he demeden kimse bir yere gelemez. O hemen çıkarlar, Develi müftüsüne derler ki, ya derler bu sınavı iptal et. İpek Hoca bir kenarda dursun, bizim adamlarımız gitsin. Onlar hafız, sesi güzel. Şey der ki müftü efendi, vallahi beyefendi der, İpek Hoca'ya biz 4 soru sorduk. Diğer sizin